Niyetimiz iletişim kurmak, çalıp çırpmak değil, zarar vermek değil. Geldiyseniz bize bir işaret verin.
Ha? Tahta yanıyor lan.
He? Ne?
Tahta yanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum duman çıkıyor.
Yanıyor.
Nasıl? Noma kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle birlikte Yandıran köyündeyiz. Buranın gizemli olaylarını incelemeye geldik şu anda. Yalnız burada bir tane, yani köyün dışındayız. Burada bir tane ev dikkatimizi çekti. O evi incelemeye geleceğiz. Şurada bayağı zamanında burada bir ev varmış. Şu dağın buradan yapılmış, şimdi yıkılmış, harabeli bir yer yani. Parçaları falan duruyor, tahta parçaları. Zaten Serkan da evin yıkılan kısımlarını size kamerada gösterecek. Parçaları vesaireler falan.
Hadi gidelim.
Aynı zamanda bu köyü gezerken, yani bu evi incelerken burada bir ritüel tahtamız var. Can göster bunu. Ha, montunun içinde.
Burada.
Burada bir cetvelle bir anahtar var.
Cetvel. Anahtar mı
Bununla bu köyün içinde bir buraya musallat olmuş bir cini ya da peri ya da ruhu, artık ismini siz ne söylemek isterseniz, onunla iletişime geçip neden buraya musallat olduğunu araştıracağız. Vakamız bu. Şimdi bunu çözmek için buraya geldik. Yandıran Köyü. Çaktıranlar Köyü'nde.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Tövbe tövbe. <clears throat> Hava bu arada çok soğuk arkadaşlar. -7 ya da 8 derece olabilir.
Bu ne?
Bu su deposu. Muhtemelen bu evde su çekiliyormuş. Bakar mısın şuraya? Bölgeye bak.
Bayağı da su.
Ananı tövbe yarabbim. Bak yemin ediyorum tam ayağıma takılmasından değil de esnetme verdi burada. Ona şey oldum, kuruldum. Ya ben çok geriliyorum bu saatlerde. Saatimiz şu anda 11.30 arkadaşlar. Gelince burayı inceleyelim. Ondan sonra buradan bir yol gidiyor. Nereye gittiğini daha önce görmedim.
Bakalım.
Şimdi ona bakacağız.
Ağacın köklerine baksana.
Bismillahirrahmanirrahim. Bak sanki bak şurada böyle zeytin ağaçları bir geçiş kapısı vermiş. Bak farkında mısın? Bak burada bir şey, eşik mi deniyordu onlar?
Eski ev büyük ihtimal.
Bir koridor gibi bir şey.
Eski ev büyük ihtimal buradaymış. Bu cinlerin musallat olduğu ev büyük ihtimal burasıdır.
Bak. Evet.
Evi sonradan baktılar ki şey olmadı, evi yıktılar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yerdeki ne? Boynuz gibi duruyor.
Yerde bir küvet gibi bir şey var. Ya da burası daha önce bir ahır da olabilir. Hayvanların burada su içtiği, su içmesini sağlayan.
Yok, küvet bak altında şey var.
He.
Ha, küvet işte. Aynen. Küvet var. Bak burada sac var. Tahtalar var. Bu ne ağacı?
Ağaç.
Normal.
Ağacın dibindeki
Hangi? Yok, bir şey yok yani.
Ya bildiğin işte bak burada bir su deposu daha var. Yani burada daha öncesinde ya bir ahır ya da bir tahtadan ahşap bir ev yapılmış. Sonrasında da yıkılmış.
Alanlar bunlar.
Ama hani bir kaya düşmemiş ya da bir şeyden dolayı zarara uğramamış.
Ama buraya yapılması da çok güzel bir şey değil aslında, baksana.
Tabii canım, baksana hiç sağlıklı değil. Ama bakar mısın tahtalara? Şunlara bak.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence ahır vardı burada. Bak şu su yalağına benziyor.
Ne? Su yalağı mı?
Ya yalak mı derler, su mu derler?
Bak şu yukarılarda ne var?
Ben niye çıkamıyorum?
Oo, mağara gibi bak. Oyuk var resmen burada. Bakar mısın oyuğa?
Of.
Bak Serkan bak, getir bir.
Bak hele.
Bak bak. Dikkat edin bu arada.
Işığı bize tutarsan.
Gel.
Köşeyi mi diyorsun?
Bak. İşte arkadaşlar şu mağarayı bir genişten al Serkan. Arkadaşlar yaklaşık 2000-2001 yıllarında falan Can işte bu mağaradan çıkmış.
Bismillahirrahmanirrahim. Ulan.
Yani daha öncesinde burada <laughs> yaşamış.
He. Taşı taşa çarpıp ateş çıkartıyordum ben.
He, ateş çıkartmaya çalışıyordu.
Ne söyleyeyim mi? Oy, uf.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar ne lan?
Bir şey dürttü ben ama.
Bak bir ilaç şişesi var burada. Ne bu?
İlaç.
Niye bu kadar oyuklar var? Ya bir eldiven alamadık ya.
Pistir birader at ya. Boş versene.
Bir de çoğu şeye dokunmamak gerekiyor değil mi? Bak burada da bir.
Yok, ellemeyeceğim öyle bir şey.
Bakar mısın sarmaşıklara?
Bak şurada bir yok lan şey zannettim onu. Dağcıların kullandığı metal şeyler var ya.
Ha, ip şey mi? Bak, aa, bak buradan su geliyor.
Yukarıda ama o da
Bak farkında mısın?
temiz su olur ha bunlar.
Ya zaten yosunlaşmış.
Ahır varmış lan bunlar.
Ahır olabilir evet. Bak bunlar tezek parçaları değil mi?
Bok.
Ha? Ne var? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bakalım mı? No.
Bu ne? Ha. Ya şimdi tabii ortam çok sessiz, çok karanlık olduğundan dolayı hani bir ses olmasa bile gerçekten hani sanki bir ses varmış gibi olabiliyor.
Sakin. İnsan ürperiyor.
Hani bizler de şaşırıyoruz. Siz de yorumlarda hani belirtin. Abi işte gördüğünüz şey. O bak ev buradan gidiyormuş. Bak bak. Evin parçalarına bakar mısın?
Harbi lan.
Bak bura böyle komple komple kapalıymış aslında. Tenteli yani.
Komple yıkmışlar.
Komple yıkmışlar.
Şu ortadakine bir tutsan ortada ne var?
Ha?
Hı.
Bak giriş var burada mesela. Bak bura ayrı bir bölüm. Bak demir şeyler var falan. Bak bidon var burada. O ses ne lan?
İnek mühürlemesi gibi bir şey. Ama burada hayvan kesinlikle yok şu an arkadaşlar.
Tabi burada da
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi buraya doğru çıkarken bir yol daha vardı. Gelin o yolu inceleyelim.
buradan inebileceğiz mi?
Buradan ineriz ya. Gel gel buradan gelin. Buradan gelin. Bak buralarda yine hani etrafı komple. Ya burası muhtemelen ahır olabilir.
Allah bilir kaç yıl önce de ama.
Çünkü tabii çok eski. Çok eski. Şu anda üstüne bastığımız toprak bile lanetli toprak olabilir. O yüzden
Buradan mı geldik? Evet.
basarken dikkatli olun.
Bence gel buradan düz devam edelim.
Heh? Şuradan geçelim direkt. Aa bak burada bir kapı gibi bir şey var.
Oradan.
Serkan gösteriyor musun? Bak. Dikkatli inin ama. Gel.
Kameraman inebiliyor musun? Tutayım mı seni?
Gel. Sen kameramanı tut.
Kameraman.
Gelin abi bak kapı var burada. Bak şurada demir var, dikkat edin.
Aman diyeyim.
Demire dikkat edin. Götünüze girmez. <clears throat> Ayağınıza batmasın yani.
Anlıyorum. Çok meraklısın bize bir şeyler batırmaya.
Baba bu ne? Arkadaşlar burada bir kapı var. Bak.
Burayı kapatmışlar ama. Dur, aç bakayım aşağı tarafa doğru baksana.
Ha?
Aşağıda ne var?
Aşağıda şuradan bir geçit var bak. Şöyle bir geçit var bak şuradan.
Sağda ne var? Bak sağda bir kapı var.
Burada da bir kapı var ama bak buradan bu şekilde geçip bak şurada bir yol var. Görüyor musun? Bak şuradan da bir yere gidiyor. Bence buraya bir inceleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bir girelim. Bu kapının bak kapının bu tarafına geçelim. Bir ruhani varlıklarla bir iletişim kuralım arkadaşlar.
Bence buradan deneyelim.
Ne diyorsunuz?
Bildikleri vardır.
Ha?
Bildikleri vardır, kapatmışlardır.
Tamam işte ben de sana şunu diyorum. Tamam bildikleri var ki kapatmışlar evet. Ama tahtayla onlarla iletişime geçebileceğimiz kısım burası olabilir. Bu bir boyut kapısı da olabilir. Anladın mı? Yani ne için burayı kapattılar? Amaç ne? Ya da ahırın kendi bölümü bu şekilde mi gelişiyor? Yani biz kendimiz bir anlam kazandırmayalım. Açsan onu. Bak bir de kolay açılıyor.
Düz.
Kapaklı zaten bu. O mu kapak lan?
Tamam buradan geçecek.
Bismillahirrahmanirrahim. O zaman burada geçit var. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aşağısı uçurum ama birader.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir gelin abi.
Düşmeyelim. Düşersek bizi burada kimse kurtarmaz.
Siz benim bastığım yerlere basın.
Bastığın yerlere toprak diyerek geçme.
Düşün altındaki binlerce kefensiz yatan ha.
Oradakiler ne ya?
Gel. Aa. Gel gel. Serkan gel şuraya gel.
Şimdi arkadaşlar burada aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Bak burası çok tam o tahtayı deneyebileceğimiz atmosfer var bak.
Aman.
Etrafı bir çek şöyle. Bundan sonrasına da bence gitmeyelim. Ben çok rahatsızlık duymaya başladım. Yine siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama
Bence burada deneyelim.
bir iletişime geçmeye çalışalım.
Ama bence burada yapmayalım.
Koy tahtayı. Tahtayı koy abi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mum aldık mı?
Yok.
Bende var mı? Ha, ben almışım. Şunları yak. Şimdi söylediklerimi yapmanı istiyorum senden. Arkadaşlar öncelikle bu tahtayı tanıtayım. Burada bir cetvel var. Ve tahta ve cetvel var. Buradaki ruhani varlıkla iletişim kurabilirsek, yani biraz deneyeceğiz. Olabilirse bunu size göstereceğiz. Olmazsa da tüm gerçekleriyle çıkıp gideceğiz buradan. Yani gelirse zaten bizimle iletişim kurabilirler. Ama gelmezse de canı sağ olsun, ne diyelim. Bence hızlıdan yapalım çünkü ben çok içim ürpermeye başladı.
Hadi.
Bir de incir ağacı mı bu?
Boş ver ağacı mağacı. Hadi hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Can şimdi gözlerini kapat. Elini ne olursa olsun çekme. Hiçbir şekilde eğer tahta cetvel oynasa dahi elini çekmeni istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Anladım.
Gözünü de açma. Ey ruhani varlık. Ey ruhani varlıklar. Sizi ziyarete geldik. Niyetimiz çalıp çırpmak değil, zarar vermek değil, dalga geçmek değil. Eğer ki buradaysanız bize bir işaret gösterin ya da bir ses duyurun. Çok böyle sanki uzaklardan böyle çan sesi gibi ineklerin hani koyun zil sesleri falan olur ya. Ben mi duyuyorum? Siz duymuyor musunuz?
Bir kere bana bir kere geldi, ondan sonra duymadım.
Elini çekme.
Elini çekme diyorsun da her taraftan ses geliyor.
Ey ruhani varlıklar ya da cin. Eğer buradaysanız bize bir işaret gösterin. Niyetimiz zarar vermek, çalıp çırpmak değil.
Birkaç soru sorup çıkıp gideceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak burada bir mağara gibi bir şey var Can, görüyor musun?
Gördüm. Ama beyaz bir...
Serkan. Gösterebiliyor musun?
Tam şu aradan bakman lazım.
Bir ses var sanki ya. Bir gelin abi. Bir çok kısa gelin. Bak buradan bir şey sesleniyormuş gibi değil mi yani? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas. Lezi vesvisul fil sudurin nas, minel cinneti ven nas. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben yaptım.
Oğlum vallahi yemin ederim bak. Her yerde zaten oyuklar var.
Ben sana yaptım da bana kim yaptı amına koyayım? Baba gidek ya, kurban olsun.
Abi gel son bir kez daha denemek istiyorum. Son bir kez daha deneyeceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Ey ruhani varlıklar. Niyetimiz iletişim kurmak, çalıp çırpmak değil, zarar vermek değil. Geldiyseniz bize bir işaret verin.
Ha? Tahta yanıyor lan.
He? Ne?
Tahta yanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum duman çıkıyor.
Yanıyor.
Nasıl? Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kaç birader. Kaç.
Abi.
Kaç.
Kul euzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil nas.
Kaç, Ellezi Minel cinneti ven nas.
Abi yürü yürü. Nas.
Bari mumu söndürek.
Abi, he?
Ormana ormana bir şey olmasın.
Abi komple bakar mısın? Şuradan bir göstersene. Gözüküyor mu?
Gözüküyor. Gözüküyor.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yanmadan söndürelim. Komple yanmadan söndürelim gidelim.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Can işe <laughs> bir şey yap.
Su da almadık.
Su da almadık.
Hadi gidelim. Kaç.
Tahtayı alsam mı?
Bırak kalsın.
He?
Bırak kalsın.
Yürü gidelim.
Bırak kalsın.
Yürü gidelim.
Bırak kalsın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum o tahta nasıl yandı?
Kaç.
Ha?
Kaç.
Kapa. Dikkatli çıkın bak, demir var her şeyde.
Kapıyı geri kapat.
Niyetimiz zarar vermek değil. Çalıp çırpmak değil. Can bunu geri eski haline getirelim. Kimseye zararımız dokunmadı. Her şeyi eski haline geri getirip buradan çıkıyoruz.
Bir dakika.
Kapattın mı?
Serkan istersen kapının videosunu bir al.
Dikkat et. Dikkat et.
Tekrardan bıraktığımız gibi görünsün. Ya da bir şey değil.
Abi o tahta nasıl yandı? Bence direkt arabaya binelim gidelim.
Yürü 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 yürü.
Yürü.
Bu yoldan geldik değil mi?
Aynen.
Allah'ım ya salli.
Bak ben o ilk şeyde iletişim kurmaya çalıştığım yerde mağara gibi, oyuk gibi bir şey vardı. Orada bir suret gördüm, tamam mı?
Evet.
Bir suret gördüm. Ama tam gördüğümün emin olamadığımdan dolayı panik olmak istemedim. Çünkü karanlıkta bazı şeyler gözüme farklı gibi görünebiliyor.
Tahta nasıl yandı birader, ben ona hayret ediyorum ya.
Oh. Arkadaşlar, burası boşuna yıkılmamış. Onu söylemek istiyorum size. Burası zaten terk edilmiş bir köydü. Biz de bu köyü incelemek üzere buraya geldik. Bir bağlantı, bir ritüel kurmak istedik. Bir önceki videomuzda da Can oradaki bir yazı yazdığı zaman bir kağıt bulmuştuk, büyü, kemik üzerinde. Onu hocayla görüştü. Ne yazıyordu?
Gidin buradan yazıyormuş.
Gidin buradan. Biz herhalde biz tamam video içeriye çıksın diye çok fazla çok didik didik etmeye başlıyoruz. Çok hani nasıl söyleyeyim, bak dilim dolandı, konuşamıyorum. Oh.
Artık kapatalım. Bugünlük de bu kadar yeter.
Bence de kapatalım. Bu video bu kadar yeter. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Esen kalın.
İyi geceler. Kapat.